Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bence bu güzel gidişin yanına bugün yeni bir halka arz onayı yakışır arkadaşlar. Bugün çarşamba SPK'dan yeni bir bülten bekliyoruz. Bugün, bu hafta henüz yeni bir bülten yayınlanmadı ve çoğunlukla geçmişte çarşamba ve perşembe günleri akşam saatlerinde seans kapanışı sonrasında SPK'dan yeni halka arz onayları geliyor. Son günlerin popüler halka arzlarını yine sizlerle paylaşmıştık. En fazla hoşumuza giden yine Meysu gıda olmuştu. Belli mi olur? Belki de güzel bir sürpriz gelecek arkadaşlar. Bugün yine halka arz sitelerimizi takip etmeye devam ettik. Sizlerle de paylaştık. Kuzey Boru akşam kapanışı, seans kapanışına yine tavan kapatmayı bildi. Yanında Çatalağzı. O kadar bu şirket borçlu dedik. O kadar konuştuk. Reeder Teknoloji gibi. O da bugün tavan kapatmayı bildi. Ve nihayet sarkmış olduğu halka arz fiyatının üzerine tekrar çıkmayı bildi arkadaşlar. 66 lira 80 kuruştan şu an işlem görüyor. Yani yarın sabahtan itibaren işlem görecek. Ve Dofer Yapı, o da tavan kapatmayı bildi arkadaşlar. Bakın yeni gelen bebek hisseler, halka arz hisseler çoğunlukla şu şekilde bir toplama evresi, bir yükseliş evresi, bir toplama, bir yükseliş evresi yaşıyorlar arkadaşlar. Hani kalkıp da kimse demez ki ya işte bütün yeni gelecek halka arzlar, örnek veriyoruz, TAV havalimanları gibi olacak. Olmuyor işte. TAV havalimanlarının yıllara dayanmış bir geçmişi var. Yeni bebek gelen halka arzların daha 40 fırın ekmek yemesi lazım desek yeridir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ne yazık ki Avrupa Kent GYO yine eksi 0.79'da kapatmış. Mega Metal artı 6.19. Kuzey Boru tavan dedik. Çatalağzı tavan dedik. Ekos takip ettiğimiz 0.44 artıda kapatmış. Kuzey Boru ve Çatalağzı takip ettiklerimiz için de tavan kapatmış. Çatalağzı'nda tavanda 2.647.000 lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Yani güzel bir alış fırsatı vermiş ki bu kadar kişi sıraya girmiş. Kuzey Boru'da da 340.000 lot alış emri varmış akşam kapanışta. Gayet iyi. Umuyoruz yarın bu tavan serisi devam eder. Umuyoruz biz de yeni halka arzımızın müjdesini de bugün akşam belki sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Belli mi olur? Yani biz takip edeceğiz. Hatta şu an hemen şurada bir yenileme yapalım. Bugün ayın 24'ü. Bugün yeni bir bülten henüz gelmiş değil arkadaşlar. Beklentimiz yüksek. Bakalım. Gelirse zaten hemen anında sizlerle paylaşmak isteriz ama Anlaşılan o ki şu seçimlere kadar halka arz furyası hani 2023'ün sonu gibi olmayacak arkadaşlar. 2023'ün sonunda hatırlayalım ya. Normalde her hafta bir veya en fazla iki halka arz gelirken, hatta bazı haftalar atlarken Aralık ayının son günlerinde, son haftalarında her hafta 3 halka arz gelmeye başlamıştı. Yani batan geminin malları derler ya. 3 halka arz birden onaylanıyordu. Şimdi geldiğimiz noktada bir ay geçti. Ocak ayından sonra hemen hemen bir ay geçti. Halen yeni bir halka arz onayı gelmedi. Bekliyoruz bakalım. Beklentimiz yüksek. Umarız bugün SPK'dan güzel beklediğimiz bir halka arz onayı gelir. Öyle GYO sektörü, inşaat sektörü istemiyoruz. Takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.